Kıymetli basın mensupları, M S B Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesine, sınırlarımızı korumaya, karada, denizde ve havada ülkemizin savunma ve güvenliğini sağlamaya azim ve kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda mağara, sığınak ve barınak arama tarama, mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, Suriye harekat alanlarında sekiz Ocak'tan bu yana sürdürülen tünel imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar Tel Rıfat ve Menbiç'te imha edilen tünel uzunluğu yedi yüz iki kilometreye ulaşmıştır. Tesis edilen kademeli güvenlik sistemiyle uluslararası standartlarda korunan hudutlarımızda ise iki yüz seksen bir şahıs yakalanmış, bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı sekiz bin yirmi dört olmuştur. Hafta içerisinde engellenen sekiz yüz yirmi yedi şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da elli dört bin yedi yüz on dokuza ulaşmıştır. Yine Hatay hudut hattında bu hafta içerisinde yapılan arama tarama faaliyetlerinde çok sayıda uçak savar mühimmatı, el bombası, fünye, piyade tüfeği ve roket atar ile üç buçuk kilograma yakın uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Eriştiği yüksek caydırıcılık kapasitesiyle küresel düzeyde müessir bir güç haline gelen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim ve danışmanlık faaliyetlerine başarıyla devam etmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yirmi bir Ekim'de yapılan oylama ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak ve Suriye'deki görev süresinin otuz Ekim iki bin yirmi beş itibarıyla üç yıl, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti kapsamındaki görev süresinin otuz bir Ekim iki bin yirmi beş itibarıyla iki yıl uzatılmasına ilişkin tezkereler kabul edilmiştir. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Irak ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü bozmaya, istikrar ve güvenlik tesisi çabalarını sekteye uğratmaya ve sahada gayrimeşru oldubittiler oluşturmaya yönelik Türkiye'nin milli güvenliğine tehlike oluşturabilecek her türlü risk, tehdit ve eyleme karşı uluslararası hukuktan doğan haklar doğrultusunda gerekli önlemlerin alınması ve Suriye'deki istikrarın tesisine dair çabaların pekiştirilmesine devam edilecek. İsrail-Lübnan Savaşı sonrasında Birleşmiş Milletler çatısı altında oluşturulan barış gücüne iki bin altı yılından bu yana sağlanan katkı ile Lübnan'da barışın tesisi ve idamesi amacıyla bölgedeki güvenlik koşullarının iyileştirilmesi, istikrarın sağlanması ve Lübnan Silahlı Kuvvetleri'nin kapasite inşasına yardım edilmesi çalışmaları sürdürülecektir. Türkiye-Yunanistan Güven Artırıcı Önlemler iki bin yirmi beş yılı uygulama planı kapsamında yirmi yirmi iki Ekim tarihleri arasında Yunanistan yüz on birinci Anajet Üssü'nden bir heyet, birinci Anajet Üssümüzü ziyaret etmiştir. Türkiye ile Yunanistan heyetleri arasında güven arttırıcı önlemler toplantılarının yeni turu ise bugün İzmir'de gerçekleştirilmektedir.
Bahse konu toplantıda iki ülke savunma bakanlıkları arasında hayata geçirilen güven arttırıcı önlemler değerlendirilecek ve önümüzdeki dönemde icra edilecek faaliyetler planlanacaktır. Öte yandan İsrail'in Gazze'de tesis edilen ateşkes anlaşmasına tümüyle uymasını, enkaz kaldırma çalışmalarında kullanılmak üzere gönderilen ekipmanların ve insani yardım malzemelerinin girişini engellememesini bekliyoruz. Ayrıca <coughs> Filistin toprağı olan ve işgal altında bulunan Batı Şeria'nın ilhakına yönelik İsrail Meclisi'nde alınan hukuksuz kararı reddediyor, bölgedeki barış, huzur ve istikrar arayışlarına engel olma amacıyla atılan bu saldırgan ve provokatif adımın Batı Şeria'nın Filistin toprağı olduğu gerçeğini değiştirmeyeceğinin altını çiziyoruz. Değerli basın mensupları, on yedi Ekim'de Kuveyt'in, yirmi Ekim'de Tacikistan'ın Ankara Büyükelçilerini kabul eden Sayın Bakanımız, yirmi bir yirmi üç Ekim tarihleri arasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Körfez turu dolayısıyla gerçekleştirdiği Kuveyt, Katar ve Umman ziyaretlerine refakat etmektedir. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız yirmi yirmi üç Ekim tarihleri arasında İspanya Kara Kuvvetleri Komutanı davetlisi olarak gittiği İspanya'da ikili askeri ilişkiler kapsamında görüşmelerde bulunmaktadır. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız on altı Ekim'de çeşitli temaslarda bulunmak üzere ülkemize gelen Birleşik Krallık Hava Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki heyetle görüşmüştür. yirmi bir yirmi dört Ekim tarihleri arasında Slovenya'da gerçekleştirilen Uluslararası Savunma Fuarı ve konferansına katılan Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Bilal Durdalı, Slovenya ve Bosna Hersek Savunma Bakanları ile bir araya gelmiş, Otokar firmamız ile Slovenya şirketi Guardiaris arasındaki stratejik işbirliği anlaşması imza törenine iştirak etmiştir. Tek devlet, tek ordu ilkesi doğrultusunda egemenlik ve toprak bütünlüğünü desteklediğimiz Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin arttırılmasına yönelik yakın işbirliğimiz kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda Savunma ve Güvenlik Genel Müdürümüz Başkanlığındaki Millî Savunma Bakanlığı heyetimiz on altı Ekim'de Suriye'yi ziyaret ederek Suriye Savunma Bakanı ile savunma ve güvenlik konularında görüşme gerçekleştirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz operasyon ve görevlerinin yanı sıra çok boyutlu tehdit ortamına uyum sağlamak amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde kesintisiz olarak sürdürmektedir. Bu vesileyle on yedi Ekim'de Tokat'ta eğitim esnasında rahatsızlanarak şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Er Eyüp Güner'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. on dokuz Ekim'de Kadıköy İstanbul'da büyük bir fedakarlık, insani ve vicdani sorumluluk bilinciyle hareket ederek denize düşen engelli vatandaşlarımızın hayatını kurtaran Hava Piyade Er Soner Narçin'i canını hiçe sayarak sergilediği örnek davranıştan dolayı takdir ve tebrik ediyor. Hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaralanan vatandaşlarımıza ise geçmiş olsun diliyoruz. Kıymetli basın mensupları, Birleşik Krallık'taki NATO Amfibi Harekat, Antalya'daki Ferdi Seferberlik Eğitimi, Aksaz'daki Türkiye-Polonya İkili S A T ile Kars ve Kocaeli'de icra edilen Yıldırım Seferberlik tatbikatları başarıyla tamamlanmıştır. Çeşitli birlik ve unsurlarımızın katılımı ile icra edilen Hava Savunma Komuta Kontrol ile Ürdün'de gerçekleştirilen The Safe Gulf Deniz Güvenliği tatbikatları bugün, Kars'ta düzenlenen Sonsuzluk Barışı Destekleme Harekatı ve Danimarka'da icra edilen NATO Steadfast Noon tatbikatları ise yarın sona erecektir. Birleşik Arap Emirlikleri'nde gerçekleştirilen İleri Taktik Liderlik Kursu, NATO bölgesel planlarının ve bunlarla eşgüdümlü olarak terör tehdidine karşı tedbirlerin test edilmesi maksadıyla Müşterek Harp Merkezi Komutanlığı Norveç, Müşterek Kuvvet Komutanlığı İtalya ve üçüncü Kolordu Komutanlığı İstanbul olmak üzere üç ayrı tatbikat merkezinde gerçekleştirilen Steadfast Duel On Guard tatbikatı devam etmektedir. Ayrıca Denizli'de Ferdi Seferberlik Eğitimi ile Estonya'da Bold Adra ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde Falcon Strike tatbikatlarının yirmi yedi Ekim'de başlaması planlanmaktadır. Diğer yandan yirmi dört otuz bir Ekim tarihleri arasında Saros Körfezi Çanakkale'de mayın harekatı unsurlarının birlikte çalışabilirliğini geliştirmek amacıyla Nusret iki bin yirmi beş davet tatbikatı icra edilecektir. Tatbikat süresince ayrıca Karadeniz'de mevcut sürüklenen mayın tehdidi ile Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası Karadeniz'deki demirli mayınların temizlenmesi maksadıyla mayın karşı tedbirleri eğitimleri de icra edilecektir. Deniz ve hava kuvvetlerimiz ile Sahil Güvenlik Komutanlığı unsurlarının yanı sıra beşi fiili, on dokuzu gözlemci olmak üzere yirmi dört ülkenin katılacağı tatbikatın seçkin gözlemci günü otuz Ekim'de yapılacaktır. Tatbikata NATO Daim Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu iki görevi kapsamında Çanakkale'ye liman ziyareti yapan İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Thaon di Revel ve Crotone, İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Sella ve Yunanistan Deniz Kuvvetleri unsuru Evropi gemileri de katılacaktır. T C G Giresun tarafından Mısır ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin yüzüncü yılı kapsamında yirmi yedi otuz Ekim tarihleri arasında İskenderiye, Mısır'a, İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Fasan tarafından yirmi beş yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Aksaz Marmaris'e, Romanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Dimitrescu tarafından ise otuz Ekim iki Kasım tarihleri arasında Erdek Balıkesir'e liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. Afrika'nın huzur ve istikrarına verdiğimiz önem ile artan askeri eğitim ve işbirliği faaliyetlerimiz kapsamında Senegal Silahlı Kuvvetleri'ne arama kurtarma, deniz gözetimi eğitimi ve desteği sağlanması maksadıyla Senegal'de bulunan deniz karakol uçağımız çevre tanıma ve eğitim amaçlı ilk uçuşunu yirmi bir Ekim'de gerçekleştirmiştir. NATO güvence tedbirleri kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından yirmi bir yirmi dört Ekim tarihleri arasında Romanya hava sahasında görev icra edilmektedir. yirmi beş Ekim'de Türk Silahlı Kuvvetleri ve Havacılık Tanıtım Faaliyeti çerçevesinde Solo Türk tarafından Denizli'de, yirmi altı Ekim'de Edirne'nin düşman işgalinden kurtuluş etkinlikleri kapsamında Türk Yıldızları tarafından Edirne'de gösteri uçuşları, Fethiye Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali kapsamında ise Muğla'da muharip uçak geçişi yapılması planlanmaktadır. Diğer yandan Terörizmle Mücadele Mükemmeliyet Merkezi Komutanlığımız tarafından on beş on altı Ekim tarihlerinde Ankara'da otuz beş ülkeden yüz on yedi katılımcının yer aldığı Terörizm Uzmanları Konferansı ve Üst Düzey Terörle Mücadele Semineri gerçekleştirilmiştir. Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan Savunma Akademileri Rektörler Toplantısı ile Harp Okulları Spor Müsabakaları yirmi yirmi dört Ekim tarihleri arasında Gürcistan'da icra edilmektedir. Değerli basın mensupları, savunma sanayimizin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda son bir hafta içerisinde Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda mayın el yapımı patlayıcı tespit robotu, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak ilk defa envantere alınmış, Asfat Anonim Şirketimizin ana yükleniciliğinde inşa edilen deniz temizlik ve petrol toplama gemisi BOTAŞ'a teslim edilmiş, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz çeşitli adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatını tamamlamıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz planlanan takvime uygun şekilde devam etmektedir. on dört Ekim'de başlayan iki bin yirmi beş yılı muvazzaf subay temini başvuruları iki Kasım'a kadar uzatılmıştır. Kasım, Aralık iki bin yirmi beş ve Ocak iki bin yirmi altı dönemlerinde silah altına alınacak yedek subay, astsubay adayları ile erlerin sınıflandırma sonuçları yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş itibarıyla E-Devlet kapısından, askerlik şubelerinden ve M S B mobil uygulamasından öğrenilebilecektir. Kıymetli basın mensupları, asil Türk milletinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde istiklal ve istikbaline kastedenlere karşı verdiği destansı mücadelenin sonunda kurulan Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Başta Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere tüm şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Millî Savunma Bakanlığı olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu milletimizle birlikte birçok etkinlikle kutlayacağız. Bu kapsamda yirmi dokuz Ekim'de Anıtkabir'de tören, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tebligat ve Ankara'da geçit töreni, Deniz Kuvvetlerimiz tarafından yirmi dört gemiyle yirmi dört liman ziyareti, birçok ilimizde muharip uçak geçişi ile Antalya'da Solo Türk, Kırklareli'de Türk Yıldızları tarafından gösteri uçuşları, Mehteran, Armoni Mızıkası ve Bando Komutanlıklarımız tarafından birçok ilimizde konserler başta olmak üzere asırlık cumhuriyetimize yaraşır etkinlikler icra edilecektir. Ayrıca askeri müzelerimiz yirmi dokuz Ekim'de halkımız tarafından ücretsiz olarak ziyaret edilebilecektir. Sonuç olarak bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları Cumhuriyetimizin ikinci asrında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda ülkemiz ve milletimizin huzur ile güvenliği için üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.